on yedi. sıfır bir Rizavan yüz on iki. Rizavan yüz on iki. Emniyet kemeri iki araçta.
Emniyet kemeri. beş yüz doksan altı. Emniyet kemeri. Beyaz Volkswagen.
otuz bir Adana Bursa Ceyhan dört yüz dört yüz. Beyaz bir Ford minibüs geldi. Üzerine portakal yüklü efendim. Aldınız mı aracı? Anlaşıldı. Her iki araçta emniyet kemeri. Emniyet kemeri. elli iki sıfır üç. Gri Megane. Emniyet kemeri.
Emniyet kemeri de takmamışsınız herhalde beyefendi.
Takmadan olabilir hatamız. Süper. Kurallara uysunlar. Bizim bir dikkatsizliğimize geldi.